Aha.
Geç.
Hiçbir şey geçemedi.
Senin yüzünden.
Emre botları neden öyle şekilde kullanıyorsun? Ayıp değil mi? Aha.
Benim kafamdan bas.
<laughs> Ya hak.
Ayıp olacak.
Şu an yayında mıyım? Bakayım hemen. Şu an yayında mıyım? Tamam. Canlı yayındayım. Giriyorum.
Sarı civciv. Bu saatte yayın mı olur ya?
Olur. Niye olmasın ki? Çoğu yayıncı bu saatte yapıyor mesela belki de.
Ondan sonra gece işte yayıncılar.
Dur bir tane daha bundan gelirse yıldırımla açsana.
Şimdi girelim.
Neydi?
Denerim.
Deneme, bunu yap.
Aha.
Dur. Kalple seni kurtarmaya çalışacağım.
Ücretli şey yok ki.
Öyle yazıyordu.
Öyle yazıyor ama bakalım.
Teklifler olabilir.
Bir şey yok. Oyun bir de kışkırtıyor.
Dur partiden ayrıla bas şimdi abi.
Davet.
VS mi atacağız?
VS atak.
Tamam. İyi.
Hı.
Doruk var ya. Doruk botlara karşı oynuyor. Tüm botları yeniyor. Ben botları kurtarıyorum kalple. Doruk yıldırım atıyor. Botları koruyacağız, okey mi?
Bir beklesenize bir şeye bakacağım.
Dostluk maçı yapıyoruz. Şu an herkes gelebilir. Bir şey yok. Şimdi.
Emre. Hadi davet.
Emre davet at.
Dur kaçıncı kere açışım bu ya?
Dereceli o. Emre hiç atmadın ki şu an.
Ene davet attın mı bana sen?
Kaç kere hem de 2 saattir ikinize de atıyorum.
Bana gelmiyor. Hı.
Dur partiye katıl seçeneği öğretilmeden önce acaba insanlar ne yapıyordu?
Emre yaparsın hadi. Emre bütün
Şimdi OBS'ten birazcık masaüstü sesini açayım da sizin sesiniz de gelsin.
botları eleyeceğim.
Tüm botları kurtaracağım.
Şu an VS atıyoruz bu arada, herkes gelebilir.
Oo dur bak.
Şu an canlı yayını izleyen kişiler gelebilir.
Dur şu ev var ya Stilli Brainrot'ta çok fazla puan verenlerden bak. Dur şu evli olan var ya. İşte biraz önce Doruk o bir tane az daha botu eliyordu.
Emre, Emre elendi o ev.
Biliyorum. Sen eledin. Başka kim olacak? Bunu da eleyemezsin ama.
Hepsini eleyeceğim gerçekten.
Bunda da eleyemezsin.
Bak bence rekoru kırarız bugün bence. Tabii ki de oynarsınız.
Zor.
Doruk mesela şu çivili yerde hep eğleniyorsun.
Doruk o yerde yıldırım bas da altı açsan biz de senden geçiyor.
Yo.
Yıldırım basılıyor da yapamıyor. Bence yıldırım basarak riske girmesin, direkt açmaya çalışsın.
Denesin olmazsa
Ben zaten açmaya çalışıyorum Doruk için.
sonra da eğlenebiliyorsun ama.
Şuradan şuraya açayım.
Doruk botlar ta buraya kadar geldi.
Sen git bot.
Hem de neredeyse tüm bot var. İki bot geçti. Hayır.
Emre elendi. Doruk tek ikimiz kaldık botlarla.
İkisi elendi bot. Oo, bir tanesi geçti lan.
Hey, senden başka kişi izliyor mu?
Bilmiyorum. İki kişi izliyor da bir kişiye düştü şu an.
Ya geçemedi ya.
Doruk rekoru kırar mıyız be?
Zor.
Ne?
Zor. Zor.
Ama imkansız değil.
Hı.
Hayır.
Nasıl? Ne oldu? Hadi kişiler yaparsın.
Yapar.
İnşallah.
Açtım da.
Yaptım Doruk. Doruk açtığın çok iyi oldu, yoksa nane yemiştik.
Açtım. Ben açarım.
Heh, tamam güzel.
Tamam.
Doruk. Doruk gel. Köşeye gel. Doruk köşeye gel Doruk.
Ya.
Köşeye gel ya.
Ya. Görmedim orayı pardon. Lan matematik ödevi vardı da boş ver yani matematik yok.
Emre davet atsana gel. Tamam ya. Küçük abi gel.
Geliyorum. Tekrar oyna dedim.
Yayına biri mi geldi?
Bir daha demin birisi mesaj yazmıştı, ben görmedim. Başlat. Bir şeye bakacağım, bir şeye bakacağım, bir şey. Hemen.
Emre.
Ha.
Bütün botları eleyeceğim.
Doğru söylersin.
Bak şurada iyi bir tane bot var.
En sağdaki mi?
Selam yazmış. Emre selam yazmış.
Anne.
Ben ona bakmıyorum. Şey 10 numara yazana bakıyorum. Messi çünkü.
Kimi tutuyorsunuz? Ben uzaylıyı tutuyorum.
Ben bu botu.
Ben uzaylıyı tutuyorum.
Ben bunu tutuyorum fakat Doruk Ayı tüm botları elemeye çalışacak.
Doruk? Böyle bir şey yapacak mı?
<laughs>
Doruk benim bot öyle mi?
Doruk benim botu da eleme. Benimki 10 numaralı, abimki uzaylı. Doruk sana da o Piper alıyor. Piper'a benzeyen.
Şu an yayında bir kişi fazla var. Yani birisi gelmiş.
Ay orada benden tableti açmışsın ya, o taraf olabilir o.
Bilmiyorum da.
Bak.
Oy Emre aşk yaşıyorsun.
<laughs>
Aa küçük abi seninki eğlenecek. Aa.
Elenmez elenmez Doruk, benimki güzel.
Aha, yardım edin botuma.
Helal lan bot.
Hayır, botum geberdi bot.
Ben demiştim benim bot daha iyi diye.
Emre geçti.
Ay durum.
<laughs>
Ay
Ne zıplıyor? Emre gerizekalı ne zıplıyor?
<laughs> Aa!
Ben şimdi botlara yardım edeceğim kalple. Geçemezse diye. Doruk senin bot galiba biraz delirmiş, çok değişik şeyler yapıyor.
Emre bot ha.
Hadi. Aha. Benim bot naneyi yedi.
Kafalarına basıp geçtim.
Allah Emre sen ne gidiyordun? Değil mi? Ayıp oldu.
Audi evet.
Hemen. Ayıp olmamalı. Ayıp etmedim.
Şu an nereden geçmeye çalıştın ki?
Siz gidin önden, ben buradan giderim. Siz oradan gidin, ben buradan gideyim.
Az kalsın yeniyordum ha.
Helal lan Doruk.
Emre kim itti beni ya?
Oh, Doruk bana geliyordu.
Açtım. Başına yardım olursa.
Bize de geçmek kaldı o zaman açtıysa.
Siz önden buyurun.
Vay!
Emre ya.
Doruk hemen nane yiyecek gibi.
Açtım.
Doruk!
Ben açtım.
Ya neden açamadınız? Ya. Bak yine ben geçtim.
Ya hadi be.
Orada kalmama rağmen yine ben geçtim ya.
Doruk ya orası çok zor. Açılmıyor ya.
Ya dikenden geçin işte orada da.
Çıkar bug oldu. Bak oraya değilim. Olmadı geçiyoruz.
Çok zor Doruk, orası açılmıyor.
Evet orayı açmak zor bak. O riske girmeyin.
Yine başka nasıl ne yapak?
Dikenden geçmek çok çok daha güvenli.
Ene başlat.
Yok.
Şu an
Dur artık orada dikenden geçmeyi öğren. Benim botum şu timsah gibi ağızlı olan dinozor.
benimki şövalye.
Ey bence sen de kulaklı olanı al.
Benimki kurt, benimki kurt.
Ay kurt benimki bak şu dinozor.
Tamam benimki şövalye.
Ben
Şövalye de Doruk'unki.
O zaman benimki şapkalı adam. Şapkalı kurt. Hayır, yardım edin.
Şapkalı hangisi? Şapkalı hangisi?
Var ya siyah.
Dinozor gibi olan mı?
Aynen.
Ay o benimki.
Ben o zaman bunu seçiyorum.
Ha tamam o aslan abi. O değil ki.
Ben şunu demiştim, şunu sen seçmişsin, ben de bunu seçerim.
Lan benimki.
Şu siyah olan benimki, şövalye de onunki.
Benimki çok iyisi neden?
Ben kendi botumu kurtarmaya oynayacağım. Burada botumu kurtaracağım.
Benimki çok iyi görün. Benimki çok iyi ya.
Heh, botumu geçirdim.
Ben sizin botları elemeye mi çalışsam?
Öyle bir şey yaparsan giderim kalple botuna bir şey atarım lazere.
Bir tane bot elenecek galiba.
Kurdum elendi. Dinozorum elendi.
Aga be. Hadi. Aha. This is the end. Bu çöpe.
Ya bot ya. Hiç bana çekmemiş keçi.
Aa bak yeni bir bot elde ettim.
Ne?
Sen biraz önce seni kalbe aldım ya. Ayıp etmedik.
Hemen şuradan şöyle geçersem güzel olur. Şuradan şurayı kıralım. Doruk sen ikiliyi kırarsan ayıp etmeyiz. Kıramadın da tabii kırılırsan. O zaman şurada kalalım.
Bum. Lan.
Aha. Doruk ne olur.
Oh.
Oo.
Var ya Emre yüzünden az kalsın kıramıyordum.
Arkanda ben vardım Doruk. Sen kıramazsan ben kırabilirdim.
Aha. Dikene çarptım bak kırayım derken.
Oradan gitmeni tavsiye etmem Emre.
Ben vallahi açtım. Bum. Biraz daha az. Lan. Yanlış yerden çektim. Aha. Bu geleceğini tahmin etmiştim.
Aha yok tamam.
Emre.
Helal.
Gelin. Ben dikene çarptım. Var ya şu dikenleri çok seviyorum ya.
Al.
Dostumdur bu dikenler benim.
Oh.
Oğlum burası nasıl kırmıyor?
Doruk.
Oyun kastı diye eğlendim. Oyun kastı.
O zaman hadi artık onu da dikenden geçeceğiz, okey mi?
Ya oyun kastı ya.
Ege. Tamam mı Ege?
Nasıl? Yok sen bana açmaya çalış yine de.
Hayır. Niye?
Daha şey oluyor.
Hayır, ben açmaya çalışınca açamıyorum. Şu ana kadar hepsini de açmaya çalıştım zaten neredeyse.
Oo!
Ben de açamadım.
Gidiyordum. Yemin ederim gidiyordum Emre.
Buna Doruk sevinirdi.
Doruk bir daha mı sevinsin? Şurayı kıralım.
Hadi bir rekora mı gidiyoruz yoksa?
Doruk rekora mı gidiyor? Doruk rekora gidelim mi Emre ile?
Bilmem. Bana niye soruyorsun? Şika var ya milimine kurtuldun.
Daha demin milim milimle konuşmuşum aynen. Gidiyordum. Harbi gidiyordum daha demin. Lazere çarpıyordum.
Tamam, tam açtım. Biraz öncekinde bir tam açmamıştım diye az daha gidecektim. Bunda. Tam aç.
Şika ben diğerini diyordum.
Al.
Ne?
Ben diğerini diyordum. Ben de şu dikene çarptın ya.
Tamam. Ben de lazer demiştim. Lazerde çünkü kıl payıydı. Ya eskiden eskiden biz bunu 13 yiyorduk galiba.
Hadi hadi rekora.
Hep 13'e geldiği için. Ve var ya belalımız her geldiğinde öldürüyordu.
Artık çok kolay geliyor bana.
Ben de.
Bebek oyuncağı gibi.
Eğlenceli ama.
Aynen. Bundan sonra birazcık aşamalı gidelim mi? Aa, evet.
Emre o taktiği yaptığın yere elendin.
Doruk Emre taktiği yaptı diye eğlendi.
Genelde ama oluyordu. Ben yanlış yaptım çünkü erkenden zıpladım. Aşamalı oynayalım mı?
Aşamalı değil de turnuva oynayak bence.
Turnuvada aynı serverda yaşamayabiliriz. Öbür sana geç geliyor ya.
Aşamalı oynayasım yok.
Bence de aşamalı oynayak.
Neyse o zaman turnuva girelim tamam. 4 kaç elmasın var?
Hangisine gireceğiz? 25 mi 50'lik mi?
20'lik. 25'lik yok.
Nasıl? 20'lik yok ki.
Tamam senin kaç elmasın var onu söyle.
85.
Ha o zaman yetiyor tamam.
50 yazana gireceğiz Doruk ama o 20 elmas.
Doruk, şimdi nasıl aynı server'a düştüğümüzü anlayacağız söyleyeyim mi? Sen bize kaç kişili oyuncu bulunuyor, kaçta olduğunu söyleyeceksin. Eğer benimkiyle veya abiminkiyle aynıysa biz de aynı serverdasın demektir. Anladın mı? Şimdi 3, 2, 1 deyince hepimiz aynı anda gireceğiz. 3, 2, 1, 0.
Doruk kaç?
Bir oldu.
Çık.
Evet, çık çık.
Aa,
Doruk biz abimle aynı server'a düştük de çıkamadık.
aynen. Biz Doruk ben Emre'yle aynı server'a düştüm.
Aynen Doruk biz çıkamadık. Yapacak bir şey yok. Bir de Doruk bunda emoji basma var.
Oh, ben girdim.
Sen de tekrar şansını.
Canlı yayına birisi katıldı.
Kim?
Bilmiyorum. Nereden bileyim?
Oha kaç tane bot var?
Çok bot var.
Harbi.
Oha benim haritada çok değişik şeyler var.
Ne?
Aşırı değişik şeyler var.
Doruk blok taş değil mi? Doruk senin girdiğin etkinlik blok taş mı?
Hayır, hayır hepsi Broklash değil.
Evet.
Doruk ya.
Doruk yanlış turnuvaya girmiş mal olduğu için.
Siz 20 elmas demiyor muydunuz?
Doruk sen 10 elmaslık turnuvaya girmişsin. Doruk. Uf, Doruk ya.
Hak kazandım dedin. Nasıl kazandım lan ben? Kazanırsam ne oluyor?
Daha fazla elmas veriyor hani girdiğinde.
Aynen. Bizim girdiğimiz Doruk mesela 50 elmas veriyor.
Bir de Doruk Brawl Stars'taki aşamalı modu var ya, onda ilerledikçe eşyalar veriyor. Bunda da ilerledikçe eşyalar veriyor.
Emre adamı eleyim derken ben elendim.
Botu mu peki?
Yok.
Adam sana vurdu mu ki?
Yok. Ya adamın yanlarına
Hangi adamı elemeye çalıştın? Şu gizemli olanı mı?
özel. Elmasım bitti ya. Beleşten oynayayım.
Özel hangisi? Ya hangisi?
Boş ver.
Ben onu eleyeceğim şimdi. Bu mu?
Hayır. Boş ver. Şimdi
Neyse ben bunu eleyeyim.
bak şu.
Ama Allah.
Özel.
Ha. Değişik, değişik karakterli değil mi?
Evet özel.
Evet yıldırımımla adam eledim.
Helal.
Emre ben onun elmaslara başladım. Elmasım yetmiyordu çünkü. Hakkım biletim var diye buna girdim. Bu ne şimdi? Rastgele oynayacağım bilmiyorum çünkü. Ha.
Herhalde top atacak.
Top atardım.
Otizme, otizme,
Bomba atıyorlar.
Ne?
Emre.
Şurada beklerim ben. Dansımı da ederim.
Emre adam kalp bastı, eğlendim.
Ben de adamlara kalp basacağım.
Of, niye basarsın ki?
Ya dur, aynı bir tane adamla aynı anda düştük.
Hayır.
Onlar ben elendim ya.
Emre sen de gidelim mi onun elmaslık?
Dur, 10 elmas girmeyeceğim. 20 elmas kanla şunu.
Girdim 20 elmaslara.
Dur, neden girdin?
Çıktım.
Heh, tamam. Bekle.
Niye girmiyorum?
Ben de geleceğim çünkü beni bekle diyorum. Doruk senin kaç elmasın var bir de?
75.
Tamam. Doruk aynı anda şu 20 elmasla yiyeceğiz bak aynı anda. Blok 5 olan. 3, 2, 1, 0. Oyuncu bulunuyor kaçta?
4, 1, 1, 2.
Çık çık.
Çıktım.
Şimdi tekrar.
Aa, bu çok eğlenceli. Bu çok eğlenceli.
1, gir. Kaçta?
9.
Ben de 16 oldu sende.
E çık.
Ya benimki girdi.
O zaman gireyim mi?
Ha?
Giriyorum. Girdim.
Gir.
Yani buna sadece blok dash mi geliyor?
Ha?
Buna Dash mi geliyor?
Legendary Block Dash gelmesi yok mu?
Yok.
Ne?
Blok dash geldi bana.
Bana da blok taş geliyor.
Ha.
Değişik bir etkinlik geldi bana, ne olduğunu bilmiyorum.
Tüm etkinliklerde Doruk blok taş geliyor. Özellik basmada var ayrıca.
Bu ne yapıyor ki? Oo!
Dorukcan dedesi iyi. Ay gemi batacak. Şunları atlayacaksın. Bak onlar var ya. Şimdi geleceksin. Hayır.
Ne zaman bakacak?
Şimdi batacak bak kıyıya vuruyor.
Şunu şey yapacağım. Oo! He, kurtuldum. Ha! Şimdi çözdüm manzarayı. Köpek balığı da atlıyor.
Emre.
Ha?
Hak kazandım.
Ben de hak kazandım.
Ben de hak kazandım.
Ay iki tane civciv var.
Bende de iki tane muz var. Muza kalp basacağım, hi yazacağım. Onunla takım olduğumu göstereceğim. Sonra
Bakalım benim civciv bot mu? Değilmiş, gerçek adam.
Aha. Birinci olmak yok mu? Bu bayağı zor olacak, göremiyorum. Zor olacak bayağı.
Yani birinci olursa
Göremiyorum. Yemin ederim çok zor olacak bu ya. Hayır! Oo, ne yapıyorsun öyle bro? Hayır hayır hayır. Çok zor.
benim adam eğlenmiş ya.
Oo.
Ya bir tane adam bir kişiydi.
Ne gelecek şimdi?
Hayır elendim ya. Çok saçma yere elendim abi.
Adam sopa atıyor ya. Vallahi sopa atıyor. Ne yapabilirim? Hadi elen de bak. Elen kurtulayım. Vallahi uğraşamam seninle. Vallahi elen kurtulayım, uğraşamam sen.
Emre hiç elmas vermiyor ya.
Benim bundan kurtulmam lazım hacı. Yemin ederim kurtulmam lazım benim bundan.
Emre bitti mi seninki?
Doruk son aşamaya geçin, son tura.
Emre peşime bırakır mısın? Ne olur lütfen bırak. Lütfen. Lütfen bırak. Peşime bırak ya. Bırakmıyor peşimi, yok. Heh, onu elmasımı aldım mı aldım, artık oynayamayacağım.
Neyi? Küçük abi. Küçük abi neye oynayacağım?
Fortnite mi girsek, sıkıldım.
Olur.
Aynen. Benim fena giresim geldi.
Canlı yayını kapatayım. Canlı yayını kapatıyorum. Görüşürüz.